Bugün sizlerle Roblox'ta Sword Simulator denilen bir oyun oynayacağız.
Doğru devrilmesi bir sorun, sıkıntı yaratabilir.
Evet, hemen başlayalım.
Kurtarayım derken daha da olumsuz sonuçlara yol açabilirsiniz. O yüzden binalar
Evet, ben bir tur oynamıştım arkadaşlar. Buraya git diyor bize. Yumurta aç diyor.
çalışılıyor ve bir yandan da nokta bir şekilde aşağıya yaşam koridoru ulaştırılmasına çalışılıyor.
Bir tane yumurta açıyorum ben arkadaşlar. Sincapımız geldi.
56 yaşındaki kadına ulaşılmıştı. Daha doğrusu onunla konuştu, hatta haber verdiler, destek verdiler.
Evet, burada petlerimiz var ve bunları takıyoruz. 1.5 çarpı x daha veriyormuş.
Biraz burada yanımızdayız şeklinde konuştular ve şu anda tekrar yalnız istişarelerine kaldığı yerden devam ediyorlar.
Bacon. Bacon var burada. Oo, Bacon Pro.
Ne şekilde bir kurtarma çalışmaları yapılacak bununla ilgili halen istişarelerini yapıyorlar.
Bunları yenerek gelişeceğiz arkadaşlar. Yani şöyle. Bir öne vurduğu için bize bir şey yapamıyor.
Şimdi uzman ekipler burada sürdürüyorlar. Polis, arama kurtarma ekipleri an itibariyle önümüzde askerler, jandarma ekipleri de çevredeler.
Evet, yeni rütbe almıştı arkadaşlar.
Bunu da hatırlatalım.
Şu haydutu yenelim. Haydut diyorlar.
Kayseri'den jandarma komando ekipleri de takviye destek olarak bölgeye geldi. Tabii bir yandan zamana karşı böyle bir yarış var ve bir yandan da endişeli bir bekleyiş var.
Ayşegül de gitmiş mi? Bilemiyorum.
Hemen geride bu apartmanda kalanların yakınları var. Onlar da endişeyle iyi bir haber gelmesini bekliyorlar. Büyük bir merak ve endişe içerisinde bekliyorlar.
Evet.
Tabii çok sayıda
Baya fazla yakutumuz oldu arkadaşlar.
haber de bırakıyor.
Ve paramız da çok fazla.
Evet, burada kalanlar ilk depremin ardından dışarı çıkmışlar ancak eşyalarını toplayıp geri gelmişler.
Biraz gelişelim arkadaşlar. Nereden kılıç alınıyor?
Maalesef bu sırada depreme yakalanmışlar şeklinde bu bilgileri bize paylaştılar.
Daha yeniyim ben arkadaşlar. Sadece şunlardan bir tane öldürdüm.
Toparlamak gerekirse an itibariyle burada çalışmalar devam ediyor, enkaza ulaşılmaya çalışılıyor ve bunun gibi daha pek çok noktada
Shop map yok mu burada? Burada pet var. Ödüllere tıklayın diyor. Ben bir tane ödül alayım abi.
Şimdi ilçeler gerçekten Mereş Besni'de, Adıyaman, Elbistan, Maraş Elbistan'da, Baran orada.
Aa, ben bir tane o zaman açayım. Şansımız varmış.
Çünkü tabii ki doğal olarak il merkezlerine yoğunlaşılıyor.
Evet, hemen bir tane açalım arkadaşlar. Ne çıkacakmış?
Ama ilçelere de hakim Oradan da haberleri vermek gerekiyor ki arkadaşlarımız oralara yönelmiş durumdalar.
Yine sincap çıktı. Bu sincapı da takalım. Şimdi şuradan bunları alıyormuşuz arkadaşlar kılıç olarak.
Evet.
Ana şahit olacağız demiştik. İstersen oraya dönelim.
Evet, Antakya'da, Hatay'ın ilçesi
Evet, şu 30'luk kılıcımızı alalım. Daha güçlü şimdi arkadaşlar. Bacon. Bacon var. Çok tatlı.
Aslında şimdiden o mutlu haberi verebiliriz. Sağ Ali Sayılı isimli vatandaşın sağ olduğu tespit edildi.
Katak 06T'den bir şey geliyormuş.
Burada onların da sağ
Neresi?
Bende bir şey yok.
olduğu yönünde bilgiler var. Hem ses alındı hem de görüntü alındı.
Onda da yok.
İkisinden de artık çünkü
Boş verin, biz gelişek.
içeriye sokuldu.
Oo, bir vuruşta gidiyor.
Neresi burası?
Artık çok güçlüyüz arkadaşlar. 30 güçle vuruyor.
Yayından hemen sonra çıkarılabildi.
Hemen böyle sallaya sallaya
Yan binada ses alındı. Ses alındığı zaman jeneratörlerin
etrafımıza doğdular. Ama bizi kuşatamadılar.
zaman açısından Sıkıntı yaratıyor ekiplerde.
Hayır. Evet, bir kılıç daha geldi arkadaşlar. Ve bu kılıç güncellenmiş.
Nerede bak gözü Emir'den o da şey Hakan
Çalışmalar sürüyor.
Gözü şöyle yapıyor ya amcası Hasan abi dedi. Ekran gözü. Şimdi
Şu 8 katlı hemen yan tarafta
Ben bir şey söyledi de takmayın kafaya arkadaşlar.
katlı bir apartman yan yatmış durumda. Hem oradan ses
Neyse biz hemen devam edelim.
sitesinin bu çalışma yapılan yerin sağ tarafından ses alındı.
Buradan. Evet, çok geçtik arkadaşlar.
Umut var. En az
Ve yine bir tane kılıç gelmiş. Bunları karıştırabiliyor muyuz acaba?
ekiplerinden bir yetkili geldi ve ne yazık ki 3 kişinin aşağıda cesedini bulduklarını söyledi ama canlıya ulaştıklarını, canlıyla sağ olan vatandaşla temas
Yok, karıştıramıyoruz arkadaşlar. Çok değişik oldu. Bu taş kılıcımızla hemen devam edelim arkadaşlar.
tabii çok hassas yöntemlerle gerçekleştirilmesi gereken bir operasyon, bir kurtarma faaliyeti.
Hemen.
Vatandaşlar
Osmanlı zamanında kılıçla savaşıyoruz arkadaşlar.
beton bloklarını Ahmet gösterecek. Burası 8 katlı sitenin
Biz bir Yeniçeriyiz ve kılıçla savaşıyoruz.
üst bloğu.
Buna benzettim.
Vinçle kaldırılarak aşağıya ulaşılmasını talep ediyorlar ama ekipteki uzmanlar şunu söylüyor. Burayı kaldırdığımız zaman ters basınçla
Bu arada tekrardan geçmiş olsun arkadaşlar. Bu iki büyük deprem çok, çok zarar verdi her yere.
insanların ölmesine sebep oluruz. Bu nedenle bu yöntemlerle
Evet, biz hemen devam ediyoruz buradan.
yapıyorlar. Delici aletlerle betonu parçaladıktan sonra aradaki demir teller kesiliyor.
Bu arada arkadaşımın ismi Rüzgar. O önerdi bu oyunu.
Pencereler
Onlar da iyiymiş Allah'a şükür.
genişletiliyor gerekirse ve çalışmalar, faaliyetler
Bizim ev yıkıldı. Ben o yüzden köye geldim.
de burada
Köyde zaten yine düzenli video atamamıştım internet sıkıntısından. Telefon interneti az çünkü arkadaşlar.
yine askerler de burada arama faaliyetlerine
Evet, biz çok geçtik arkadaşlar. 1.5K yakutumuz oldu.
geçiyor, madenden
3 tane kılıç gelmiş ama hiçbir bu kadar güçlü değil.
felaket
Şunlarla karıştırabiliyor muyuz acaba?
faaliyetinde bulunmuşlar.
Evet, bunlar evcil hayvanlarmış.
Bölümde az evvel bir düdük çalındı. Bu düdük susun anlamına geliyordu.
Biz devam edelim. Kılıcımız daha güçleniyor.
Dinleme yaptılar ve o az evvel yıkıldı, yan yattı dediğim
Evet, güçleniyoruz arkadaşlar.
faaliyetlerine devam
Ama bunlar bize hiç, hiç zarar veremiyor.
sürüyor. Şehrin hemen hemen yardım çağrılarının geldiğini
Çok güçlü olduk biz arkadaşlar. Taş kılıç daha %50'ymiş.
36 saatin üzerinde zaman geride kaldı ama hala umutlarını koruyor vatandaşlar.
Şu an taş kılıç kullanıyoruz. Yapabiliriz biz bunu arkadaşlar.
Binaların, sitelerin ayrılmıyorlar.
Bu ne ki? Oh, 180k elmas gerekiyormuş. Biz daha 18k'sını yaptık ama olsun. Yani oyunu beğenmezsen Rüzgar'ın suçu, Rüzgar oynadı.
Yine enkaz başında umutlu bekleyiş devam ediyor.
Arkadan haber sesleri geliyor arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Biz de yüreğimiz ağzımızda, belki gelecek bize de arkadaşlarımızdan gelecek.
Güzel haberi kaybolmak için burada sizlerle son anları paylaşıyoruz.
Evet.
Şimdi NTV Haberler Müdürü Ahmet Yeşiltepe bu saatlerde bizlerle birlikte olacak.
Bunlar da bize hiç vuramıyor. Vursalar daha güzel olurdu. Neyse birazcık açalım şu petleri arkadaşlar.
Sözü ona bırakacağız. Türkiye'yi vuran depremlere dair notları ve tabii görseller de var elinde Ahmet'in.
İndeks nedirse neyse artık.
Onlara ilişkin notları olacak.
Döndürelim.
Dünden bu yana dünyada gördüğüm kadarıyla birinci haber.
Bakalım bize ne gelecek.
Yani ben İngiliz medyasına bakma olanağı buldum.
Geliyor.
Birçok gazetenin birinci sayfasında Fransa fotoğraflar bulunuyor.
3x şansımız da var arkadaşlar. Çok şanslıyız.
Uluslararası televizyonlarda önemli haber canlı yayınlar yapıyorlar.
Şimdi hemen şuradan bir tane açalım. 10k elmas diyor bu Robux'lu.
Ama sende daha fazla ayrıntı var Ahmet. Evet, dediğin gibi özellikle Batı medyası çok yakından takip ediyor Türkiye'de olup bitenleri.
Bu 50 altın. 10k'lıklardan bir tane açıyorum arkadaşlar.
Amerika Birleşik Devletleri'nin önde gelen gazeteleri, İngiltere, Fransa, Avrupa'da her ülkenin önde gelen gazetelerinde manşet haberdik.
Ender geldi. Evet, şanslıyız. Bir tane daha açalım. Çöp mü?
Bugün itibariyle 6 Şubat, yani dün yaşanan iki devasa depremin yaratmış olduğu etkiler, büyük hasar ve can kayıpları ile ilgili birbirinden farklı açıları içeren çok sayıda haberle karşılaştık.
Yani 150 bin, 135 yani. Neyse iyi. Oba, 5'lik bir balta gelmiş bize arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi şu petleri de takalım.
Tabii bu haberlerin önemli bir bölümünü biraz özetlemek istiyoruz bu bölümde.
4 tane petimiz var arkadaşlar. Şimdi hemen buradan devam edelim.
Yani Türkiye'de meydana gelen zincirleme deprem felaketinin ardından aslında ortaya çıkan manzara dünya medyası tarafından kelimenin tam anlamıyla hani bir bakıma bir kelime özellikle kullanılarak ortaya konuldu, tanımlandı.
Baltalıyız. Bu nasıl baltaysa artık. Hala sıradaki haritaya geçemedik ama. Adamlar çok gelişmiş. Biz daha yeni başladık arkadaşlar. Neyse. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Bay bay.
Katastrofik. Katastrofik ne demek? Türkçe'ye